Ha, videoya çekelim.
Şunu alsana, ben alttan geçeyim. Yasak yok.
Yap. Outdoor yap. Ama para olması lazım tabii ki. Bir de hanıma aktivite bulacak. Kendi arkadaşları olacak, onlar da takılacak.
Düşer abi, uğraşmazsa.
Anlaşılan ee,
Yani bir yediğinden bir tane daha yeme. Diğerine devam. Mesela şimdi şuradan başla.
bunların güzelliğine bak.
Sıcak gibi zaten.
İşte İzmir'de hayat bu. Sıkılırsan söyle.
Yok abi, başla.
Şimdi bakalım elimizde neler var. Daha küçük istavrit yoktur.
Abi çok peyniri çok sert.
Ha. Bakalım İsome'ye ne diyecekler.
Böyle şey yok mu? Sardalya'ya benzer bir şey yok mu?
Sardalyanın yavrusuna benzer beyaz yemler atıyoruz aslında. Ee, özellikle istavrit gibi balıklar seviyor. Çinekop da bazen seviyor. Ama istavrit bu dönemde İzmir'de oluyor mu bilmiyorum. İstanbul'da var da.
İzmir'de hiç av yapmadım. Şimdi bunu hırsızsız atacağım ki vuruş var mı yok mu önce bir görelim. Bu da solucan taklidi olan bir yem. Ah, çay içeyim. İstanbul'da olsa curcuna, burası ana baba günü, kurşun arkası yapanlar.
Yazın burası da kalabalık oluyor da güzel güzel bir kalabalık yani.
Yani tatlı, herkes keyfinde.
Gençler falan.
Avını yapıyor, çayını içiyor, boyozunu yiyor. İstanbul'da böyle bir ortam bulamazsın. Omuz omuza, bağırış çağırış. Çok az bir şey balık var zaten.
Vızır vızır çalışıyor şeyler.
Takıldı. Evet, bayağı seri çalışıyor motor şeyler, vapurlar. Eleman sarıyor ama bir şey yok gibi.
Savaş gemisi yapıyor abi, olabilir.
Değil mi? Fırkatey mi o? Ufak bir şey. Sahil güvenliğindir belki. Eleman korona gibi öksürüyor. Yandaki amca. Berkley koş.
Biraz işi biliyor gibi.
Güzelce döndük. Bakalım takılmasın diye burası takılıyor.
Son balığı yakalayamadım ya. Şimdi yakalamaya çalıştım. Yamuk yaptım.
Aynen.
Ya.
Vardı ya, bunları gönderelim. Evet, almadı.
Ha. Evet, çuprayı çupra ben çiftlik balığı sandım onu. Şansımızı fazla zorladık.
Aldı dedi aslında, güvenemedim.
Evet.
Yeni geldi dedi ya.
Evet.
Yeni almış, yeni geldi galiba. Aa, ama hayır, takıştırmalara başladılar.
Takıldı gene ya. Üf.
Kayalar mı var buralarda?
Evet evet. Nasıl takıldı ki o araya? Ucunu da gömmüştüm halbuki. Feci şey var ya. Çok midye var muhtemelen. Hep vakit kaybı bunlar işte. Nasıl sağlam bağlamışım ki çıkmıyor.
Değil mi?
Aa. Tut bakalım Sezai. Hiç sarma, ben elimle çekeceğim.
Koptu mu?
Sar bakayım. Evet.
Kopmadı galiba.
Kurtardım.
Hareket.
Nasıl?
Sen orada çok hareket gösteriyor bir levrek de.
Ya dere ağzı sakin diye buraya deneyeyim dedim ben. Balık orada çok açıktadır muhtemelen.
Yo açtı şu kadar bir kaldırıyor da içerilere.
Alan var mı ki hiç görmedim.
Atmıyor ki. Şey, atmıyor ki ya. Yemli uzak atmıyor. Ne?
Ha, videoya çekelim.
Şunu alsana, ben altta yeşil yaprak yok.
Güzel.
Levrek mi? Geliyor. Levrek.
Abi köprünün altına doğru alıyorsun ama. İpin şeye sürtüyor. Dikkat et.
Kaldırırsın abi buradan bak.
Kırılır şey e, ipin ipin kopabilir.
Gel abi bu tarafa gel.
İp, ipin şeyde.
Takıldı takıldı. Buradan çekelim buradan.
Gel gel buradan alırız onu.
İskelenin ayağına gel. Mecbur kaldıracaksın abi.
Videoya çekelim de anısı olsun. Hiç acele etme abi, güzel.